Ne güzel, hayırlı uğurlu olsun. Çıkarsınlar, işlesinler, milli sermaye olarak görelim. Devletimizin kazandığına inanalım. Kazandığımızın kasada ve bizlerin cebinde olduğunu inanalım ondan sonra. Şimdilik müjde yok.
Hayırlı uğurlu olsun. Vatana, millete umarım daha iyisini bulurlar. Yani memleketin kârının olduğunu düşünüyorum.
Çok sevindim. Hayırlı uğurlu olsun ülkemiz için. İnşallah hayırlara vesile olsun. Bence bu özellikle dış ticaret açığını gidermesi için çok önemli. Çok mutlu oldum yani, inşallah devamı gelir.
Ay ne güzel işte. Ucuz yakarız inşallah.
Ne kadar güzel bir şey yani. İnşallah hayırlı uğurlu olur.
Ya iyi bir şey tabii ki de. Yani Türkiye için güzel bir şey, iyi bir şey. Başka ne diyebilirim? Hayırlısı olsun.
Ben çok mutlu oldum kendi adıma. Yani daha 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 fazla şeyler de bekliyorum. Bu bir çağ. 2023'e tam oturdu. Tam uydu. İnşallah bundan sonra nice başarılara diyorum. Türkiye eski Türkiye değil artık. Bunu artık herkes biliyor, herkes görüyor. Geçmişte biliyoruz. Şimdi geleceği de görüyoruz. Bundan sonra durmaz daha Türkiye inşallah.
Hayırlı olsun eğer bu açıklanan miktar doğruysa. Umarım hayırlı olur. Ama tabii bunun önemli olan bir açıklaması değil. Önemli olan bunun fiyatlara yansıyıp yansımayacağı. Ne kadar kısa sürede bunu kullanacağız. Hemen biz fiyatlar düşecek mi? Önemli olan bu. Biz buna bakarız. Yoksa pek çok şey açıklanıyor ama hayata geçip geçmediği önemli. Dolayısıyla biz bununla değerlendireceğiz. Henüz yani bir açıklama yapıldı diye biz şu an alkışlamıyorum ben şahsen. Bu ne zaman fiyatlara yansır, insanların refah düzeyi ne zaman yükselir, o zaman alkışlarız. O yüzden laf değil icraat. Yani icraat.